Arkadaşlar, inşaat yapıyorum burada. İnşaatla uğraşıyorum. Halime bakın. Şimdi bunu gördüm, üzüldüm. Şuraya bakın, martının haline bakın arkadaşlar. Can çekişiyor. Ben ne yapabilirim ki buna? Veteriner değilim. Veteriner değilim arkadaşlar ama ağzına bir şey mi dolanmış? Ağzına kanca dolanmış. İnşallah ısırmaz da onu açarım. Kanca dolanmış ağzına arkadaşlar. İsterse ısırsın beni. Lanet olsun. Bizim insanlığımıza lanet olsun. Bakın. Kancayı görüyor musunuz? Arkadaşlar ben bu kancayı sökeceğim. Gel yavrum. Gel gel gel. Seni kurtaracağım ben. Allah'ım yarabbim. Yazık, günah arkadaşlar, günah. Günah. Şu hayvanlardan ne isteniyor anlamıyorum ki. Allah aşkına şu ağzındaki misineye bakın, kancaya bakın. Kancayı görüyor musunuz değerli arkadaşlar?
Ne yapıyorsunuz?
Ağzına kanca takılmış, onu çıkaracağım. Yazık ya. Evet. Hem de iki tane birden takılmış. Ayağı da gitmiş zavallı hayvan ya. Ayağını da kesmiş. Neyse bunu sonra çıkaralım da. Elimi ısırmayasın sakın. Allah'ım yarabbim. Allah'ım bunu nasıl çıkaracağız? Heh. Buyurun arkadaşlar. Buyurun, insanlık, insanlık ölmedi. Buyurun kanca. Bizim insanlarımızın yaptığı hareketler işte bunlar. Bakın. İnsanlığa sığar mı? İnsanlığa sığar mı? Gel, gel, gel. Nasıl ısırıyor? Ulan tamam, elimi ısırma. Bakın boğazına saplanmış bir tane. Canı yanıyor hayvanın.
Allah'ım nasıl ısırıyor ya Rabbim. Nasıl ısırıyor Allah'ım. Buyurun arkadaşlar, ikinci kanca. Gel buraya. Gel yavrum. Gel sen beni ısır. Beni ısır. Beni ısır. Isır beni, ısır. Isır, ben seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım ben. Canı yanıyor dayı, canı. Allah'ım Allah'ım. Böyle olur mu ya Rabbim? Ne kötü olmuş. Az daha dayan, az daha dayan, az daha. Az daha. Az daha yavrum, az daha, az daha. Çıkmıyor Allah'ım, ne yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar, kurtardım. Allah'ıma şükürler olsun. Bakın. Bakın. Kanadına takıldı. Misina. Buyurun arkadaşlar. Misina ayağını kesmiş. Misina ayağını kesmiş. Kurtardım. <laughs> Sen ne güzel bir şeysin böyle. Sen ne güzel bir şeysin. Allah'ım yarabbim. Tamam, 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 tamam. Hı? Allah'ım kurtardım arkadaşlar. Özgürlüğüne kavuşturuyorum. İnşallah denizlere kanca atmayız. Ortama müsait misina kanca atmayız. Tamamdır. Hadi. Hadi özgürsün.
Evet arkadaşlar. Çok sevinçliyim. Martımızı kurtardık. Allah aşkına şu kancalara bir bakın değerli arkadaşlarım. Şu kancalara bir bakın. Allah'ım ya Rabbim bakın. Hadi artık özgürce uçabilirsin ama kanadında misina kalmış gibi galiba. Var mı? Yok. Ot. Tamam, tamam, korkma, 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 korkma. Korkma, korkma. Ölmek üzereyken kurtardım arkadaşlar. Ölmek üzereydi, görüyorsunuz. Hadi yavrum uç, uç, uç hadi. Hadi kendine gelmesi lazım. Kendine gelmesi lazım. Sen ne yapıyorsun sen? Efendim? Misina ağzına misina kanca saplanmıştı. Kanca çıkardım kancaları. Sen ne güzel bir şeysin böyle. Sen ne güzel bir şeysin he. Şimdi birazdan uçarsın. He? Sana bunu yapanlar utansın. Utanmazlar da utansın diyelim. Utanmazlar. Utanmazlar. Ne istiyorlar Allah'ım yarabbim ya. Ne istiyorlar bu kuşlardan? Arkadaşlar oltalarımızı, kancalarımızı ortalık yerlere atmayalım. Bu da bir can. Bu da bir can taşıyor. Şu güzelliğe bakın Allah aşkına. Bunun da yaşama hakkı var. Bunun yaşama hakkını elinden alma şansımız yok. Hakkımız yok. Öyle bir hakkımız yok bizim. Alamayız. Buradan tüm Türkiye'deki insanlara sesleniyorum. Buna bakan, bu videoyu izleyecek olan değerli arkadaşlar lütfen. Günlerdir ağzında kancayla bu hayvan can çekişiyordu. En son benim yanıma geldi. Benim yanımda yakaladım. Fark edince ağzındaki kancayı çıkardım. Sen ne güzel bir şeysin, he? Uçacak mısın sen? Yemek olsa yemek veririm. Yemek veririm ama ne yer ki? Şu anda inşaat alanındayım, çalışıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, martımız canlandı. Evet, kancalarımız, misinalarımız. Buyurun, martımızdan çıkardığım kanca misina. Haydi özgürsün, uç bakalım, uç. Uç, bir daha da böyle şeylere yanaşma. Tamam. Kendine geldi. Kendine geldi, uçuyor artık. Seninle arkadaş olduk. Martı Bey veya Martı Hanım. Senin düşmanın burada. Evet arkadaşlar bakın, martımızdan 3 adet büyük kanca çıkardım. Allah aşkına şunlara bir bakın. Utanç verici. Yemin ederim utanç verici bir durum. Kancalara bakın. Kancalara, martımızı yakalayan kancalar. Boğazındaydı. Bir tane göğsünde vardı. İki tane de ağzında. Onları çıkardım. Bunları saklayalım. Bir daha da herhangi bir canlıya takılmasın. Sen ne yaptın? Mutlu musun sen şimdi? He, mutlu musun? Sen mutlu musun? Allah'ım gözleri ne kadar güzel ya Rabbim. Sen mutlu musun şimdi? He, uçabiliyor musun? Korkma benden, korkma. Benden sana zarar gelmez. Her insan bir değil. Biz insanları, hayvanları yaşatmak için uğraşırız. Biz hayvanları yaşatmak için uğraşırız. Bizleri de öldürmek için uğraşırlar. Olay bu. Senin boğazına bunlar mı takıldı? Bunlar mı takıldı senin boğazına? He? Canım benim. Canım benim, sen ne güzelsin öyle. Gözlere bak. Gözlere bak. Bir de elimi ısırıyorsun. Aşk olsun. Alacağın olsun.
Güzel şey. Ne yapıyorsun? Kendine mi geldin? He? Biraz da yemek yiyebilsen tamamdır. Azıcık yemek yiyebilsen tamam. Ekmek getirsem sana. Ekmek kırıntısı bulayım da getireyim. Evet. Martımızı kurtardım arkadaşlar. Lütfen buradan rica ediyorum. Allah aşkına duyarlı olalım. Şu hayvanlardan ne istiyorsunuz? Elinizi vicdanınıza koyun. Allah rızası için. Bunlara iyi bakın. Bunlar martımızın boğazından çıkan kancalar. Sizden ricam, bu gibi şeylere duyarlı olalım, dikkatli olalım. Yazık günah bu hayvanlara. Onların da yaşam hakkı var. Yaşamlarını ellerinden alamayız. Abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlarım. Yorum atmayı unutmayın. Beğenilerinizi de bekliyorum. Değerli arkadaşlar, insan var, can kurtarır. İnsan var, can alır. Biz hiçbir zaman can alan taraftan olmadık. O hayvanların yaşama hakkı var arkadaşlar. Değerli kardeşlerim. Yazık günah. Gördüm üzüldüm, elim ayağım birbirine girdi. Çünkü hiçbir bilgim yok yani. Ben hayvanları kurtarma konusunda. Yalnız boğulan bir çocuğu kurtarabilirim. İyi yüzme bilirim. Aynı zamanda boğazına bir şey kaçan bir çocuğu, bir arkadaşı, bir adamı, bir teyzeyi kurtarabilirim. Çünkü bilinçliyim bu konuda. Tecrübem de var. Ne yapmam gerektiğini iyi bilirim. Ama kuş konusunda bir şey görmedim, etmedim. Çok üzülüyorum. Yani neden bütün bunlar oluyor arkadaşlar? Bu kadar mı vicdansız olduk? Görmesem veya oraya gelmese o kuş, başka bir yerde olsa ölüp gidecek. Hepimiz öleceğiz arkadaşlar. Bir gün hepimiz öleceğiz. Bu dünyada hepimiz misafiriz. Ama geldik insanca, güzelce, dostça, kardeşçe o sözünü ettiğimiz doğadaki zincirin halkasını koparmadan yaşayabilmek önemli olan. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Dostça kalın.